Arkadaşlar, yetmiş ikinci videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda mülakatların değişmez sorularından bir tanesi ve birçok internet sitesinde de çok rahat bir şekilde denk gelebileceğiniz sorulardan biri olan Remove Brackets sorusunu beraberce çözeceğiz. Remove Brackets arkadaşlar genellikle farklı isimlerle farklı yerlerde olan bir soru. Yani remove e, parenthesis olabilir, remove invalid e, parenthesis olabilir, remove invalid symbols olabilir. Ee, Birçok yerde bu farklı isimlerle bu soruyla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Şu ana kadar karşılaşmadıysanız. Sorunun çok farklı çözüm şekilleri var. Kolay olduğu için arkadaşlar bize bugün sadece normal düz parantezlerle alakalı bir soru sorulmuş Coderbyte sitesinde. Soruya bakalım arkadaşlar. Soruda şöyle bir şey var. Parantezlerden oluşturulan bir string parametre olarak veriliyor ve bunlardan kaç adedi çıktığı zaman bizim e, sahip olduğumuz string veya oluşturacağımız string normal bir string pozisyonuna gelecektir. Şimdi burada tabi string'in, yani parantezlerden oluşan bir string'in arkadaşlar normal olabilmesi için neye ihtiyacı var? Açılan parantezin aynı şekilde kapanan bir çiftinin aynı string içerisinde bulunmasına ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi daha zor olarak gözüken soruların e, parametrelerini inceleyerek sorunun çözümüne yavaştan geçelim arkadaşlar. Normalde daha doğrusu kolay olmayan versiyonunda arkadaşlar bu soruda şöyle bir parametreye denk gelmeniz çok olası. Bu arada biz kendi parametremizi görelim şuradan. İki tane sol parantez, üç tane de sağ parantez, bizden istenen arkadaşlar iki tane açık paranteze karşı iki tane kapalı parantezi bulmamız ve geriye kalan son bir parantezin sayısını da return etmemiz. Tabi e, kapanan parantezlere karşı açık parantezlerin sayısı da eşit olabilir. Bu pozisyonda da arkadaşlar biz sıfır dönebiliriz. Yani sıfır dönülmez diye bir kural yok. Şimdi diğer bir parametreye geçelim, örneğe geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köşeli parantez, köşeli parantez, normal parantez, süslü parantez, içinde yine normal parantez açılıyor, kapanıyor, yine açılan kapılan bir normal parantez ve sonra da bu değerlerin tekrardan kapanması. Bu şekilde arkadaşlar incelediğimiz zaman bu soruyu çözerken ilk başta yapmamız gereken şey arkadaşlar bu içinde yazan A artı B'nin veya iki üzeri bilmem neyin iki çarpı değerlerinin, C eksi dokuz gibi değerlerin bizim bu noktada çözümümüzü hiçbir şekilde etkilemeyecek şey, etkilemeyeceğini bilmemiz. Yani bizim bu içerisindeki bütün değerleri çıkarttığımız zaman elimize geçen şu değer üzerinden çalışmamız bizim için yeterli olacaktır. Ayrıca de bu A'sıdır, B'sidir içerisinde olan işlemleri de hiç karıştırmamıza gerek yok arkadaşlar.
Onun için böyle düz bir formata bunu yazacağız arkadaşlar. Peki oluşturacağımız algoritma nasıl olacak? Algoritmaya tam olarak geçmeden önce bilmemiz gereken parantezlerle alakalı, daha doğrusu hepimizin bildiği ancak e, biraz düşünmeye ihtiyaçta, biraz düşündükten sonra fark edebileceği e, noktaya geçelim. O da nedir arkadaşlar? Şu: her açılan parantezin bir de kapanan tarafı olmak zorunda. Ve de şöyle bir şey var arkadaşlar. En dıştaki parantez en son kapanır. En içteki parantez de en başta kapatılmalıdır. Şu değerimizi şu değer üzerinden gidelim arkadaşlar. Dedik ki kapanan bir parantez. Yani köşeli bir parantez. İçerisinde bir köşeli parantez daha. Sonrasında ise normal bir parantez. Sonrasında bir süslü parantez. Şimdi arkadaşlar biz bu parantezi kapatmaya başladığımız zaman, daha doğrusu bu parantezlerin karşılarını elde etmeye çalıştığımız zaman şöyle bir sonuç olacak. Şunu bilmemiz lazım. Buraya gelmesi gereken ilk parantez arkadaşlar, biz şimdi soldan baş, nasıl başladıysak bu sefer de sağdan başlamamız lazım. Yani en başta süslü parantezin, sonrasında kapanan normal parantezin, sonradan kapanan köşeli parantezin ve en son kapanan köşeli bir parantezin daha olmasına ihtiyacımız var. Şunu yapamayız biz arkadaşlar. Şu pozisyonda gelip buraya köşeli parantezi koyamayız. Koyarsak yanlış olur. Herhangi bir şekilde parantezler kapanamaz. Sol taraftaki bütün parantezler, daha doğrusu şu iç, iç, taraf, iç tarafta kalan bu üç parantez arkadaşlar işe yaramaz bir hale gelir. Veya şu şekilde de düşünebilirsiniz ama en baştaki parantez en sonda olma gibi bir huyu olabileceği için ortadaki üç haneyi artık bu tarafta ne yaparsanız yapın kapatamazsınız arkadaşlar. Peki biz bu kontrolü nasıl yapacağız? Şurası için düşünelim. Burası arkadaşlar tam olarak açılan ve tam olarak kapanan parantezlerin bulunduğu bir nokta. Yani buradaki sorun, biz bu soruyu çözdüğümüz zaman bizden istendiği gibi sıfır değerini geri dönmek zorundayız. Bunu arkadaşlar şöyle yapacağız. Herhangi bir şey, yani herhangi bir diyeyim de biraz sonra bir liste oluşturacağız. Ve diyeceğiz ki arkadaşlar listemizde bir array bu arada. İçinde şöyle geniş tutayım karışmasın. Diyeceğiz ki arkadaşlar geldik en başta. Şöyle de bir kural var arkadaşlar. Hepiniz tahmin ediyorsunuzdur. En başta her zaman yani string'in sol tarafında açılan bir parantez olmak zorunda. Yani kapalı bir parantez olamaz. Yani şunun şurada bir tane ters kapanan bir parantez olsa arkadaşlar biz bunu direktman silmeliyiz. Ve bunu direktman silinecek değerler içerisinde tutmalıyız arkadaşlar.
Normal gelelim. En baştan açık bir parantez olduğunu düşünelim. Geleceğiz ki arkadaşlar buraya gel. Sen bir tane köşeli parantezini yaz. Yazdın mı? Yazdık. Sonrasında ise diğer mesela daha doğrusu şöyle. Geliyoruz. İ'de for döngüsüyle oluşturuyoruz. Diyoruz ki string'in i'inci indeksindeki yani sıfırıncı indeksindeki değeri alıyoruz. Listenin içerisinde bunun tersi bir değer var mı? Yok. Liste boş mu? Boş. O zaman diyoruz ki arkadaşlar gel sen buraya bunu yaz. Bu köşeli parantez ekle. Sonra buraya gel, buradaki köşeli paranteze bakıyoruz. Diyoruz ki buradaki köşeli parantezin tersi buradaki listenin son değeri mi? Hayır, değil. O zaman gel abicim buraya yine köşeli parantezi açma parantezini yaz. Virgül. Sonra geldik buraya. Normal açma parantezi. Açma parantezi için diyoruz ki yine aynı şekilde. Açma parantezin tersi listenin son hanesinde bulunan değer mi? Değil. O zaman onu da gel buraya yerleştir. Bu sefer geldik, geldik süslü paranteze. Süslü parantez e, burada tersi var mı? Daha doğrusu listenin son hanesinin e, değeri son hanesinde daha doğrusu süslü parantezin tersi var mı? Yok. O zaman yine geliyoruz buraya süslü parantezi ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya kadar geldik. En son neredeyiz biz şimdi? Buradaki parantezdeyiz. Bu parantezde geldik. En son listenin son parantezi, son hanesindeki değer e, normal parantezin tersi mi dedik? Değil dedik. O zaman onu da buraya yazdık. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar geldik geri kalan kısmı. Yani artık kapatacağız. Nasıl kapatacağız? İşleme devam ediyoruz. Geliyoruz buradaki paranteze bakıyoruz. Daha doğrusu devam ediyor. İ for döngüsü devam ediyor. Geliyor diyor ki, diyor ki buradaki parantez kapama parantez. Öyle mi? Evet. Kapama parantez buradaki son haneyle eş mi? Evet, eş. O zaman listenin son hanesini sil. Çok güzel. Sonra geldik buraya. Açma parantez. Açma parantez geliyoruz yine buraya yazıyoruz. Neden? Çünkü tersi yok. Ve son hanedeki değer zaten e, açma parantezin tersi değil. Sonra geldik yine for döngümüzde i'de buradayız arkadaşlar. Yani kapama parantezinde. Kapama parantezinde i'ye diyoruz ki döngümüzdeki değer ne? Kapama parantezi. Listenin son hanesindeki değer kapa, e, listenin son hanesindeki değerle döngü içerisindeki bulunan değer birbirinin tersi mi? Tersi. Biri açma, biri kapama. O zaman geliyoruz biz burada açmayı tekrar siliyoruz. Aynısını buraya geldik. Bu sefer süslü parantezin kapama tarafındayız. Süslü parantezin kapama tarafıyla listenin son hanesindeki değer Birbirinin tersi mi? Tersi. Bunu da silelim. Sonra geldik buradaki haneye. Diyeceğiz ki son hane, daha doğrusu listenin son hanesindeki değer aynı şekilde bizim döngü içerisindeki bulunduğumuz değerin tersi mi? Tersi. O zaman bunu da sil. Olayı anladınız. Son iki değeri de sileceğiz. Ve diyeceğiz ki listenin dot length properties'ini biz return edeceğiz diyeceğiz arkadaşlar. Yazacağımız fonksiyon tam olarak bunu yapacak. Ancak ben bir de şöyle bir örnek hazırladım. Yani şimdi bunu çözmeyeceğiz arkadaşlar. Nasıl çözüleceğini biliyorsunuz. Mantığını şu anda gördünüz. Biz ilk başta şunu çözeceğiz arkadaşlar. Bunun sebebi de şu çözeceğimiz düz parantezlerden oluşan değerin çok basit olmuş olması. Ve bizim en başta herhangi bir şekilde kapalı parantez geldiği zaman ne yapacağımızı bu pozisyonda bu parametreyle çözemeyeceğimiz olmasından. Yani böyle bir çözüm üretemeyeceğiz. Üretmeyeceğiz daha doğrusu. Ancak en başta kapama parantezleri gelirse arkadaşlar farklı bir çözüm üretmek zorunda kalacağız. İleriki derslerde yani e, orta zorluktaki algoritmalarda veya zor algoritmalarda şu örneği kesinlikle çözeceğimizi net bir şekilde söyleyebilirim. Ama şu aşamada sadece bize parametrelerde verilen standart parantez üzerinden gideceğiz. Ama onların verdiği hem parametreyi çözeceğiz hem de biz kendi oluşturduğumuz parametreyi burada kullanacağız arkadaşlar. Açıklama kısmı çok uzun oldu ama e, bu olayın mantığını anladıktan sonra arkadaşlar bu tip gelen soruların hepsini rahat bir şekilde yapacağınız için bu kısmı biraz uzun tutmak zorunda kaldım. Şimdi sorunun çözümüne geçiyoruz arkadaşlar. Sorunun çözümüne geçmeden önce de yine abone olmak isteyen arkadaşlar varsa lütfen aşağıdaki kırmızı tuşla abone olabilirler. Videonun sonunda da videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, sorunun çözümüne şimdi geçelim. Hemen arkadaşlar sorunun çözümünün birinci basamağı olmak üzere biraz önce yukarıda oluşturduğumuz listeyi oluşturalım. Ve bunu bir array haline getirelim arkadaşlar. Array olarak oluşturduk. Şimdi de arkadaşlar bir for döngüsü oluşturuyoruz. Let diyoruz. I eşittir sıfır, i küçüktür string nokta length i artı artı. Sonrasında arkadaşlar yaptığımız işlem e, kontrol üzerine devam eden bir işlem. Ve diyoruz ki eğer, hemen bir koşul durum oluşturalım. Eğer diyoruz arkadaşlar string'in i'inci hanesi açılan parantezse o zaman ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Standart bir şekilde bunu yukarıdaki listenin içerisine atıyoruz arkadaşlar. Ne olarak atıyoruz? String'in i'inci değeri olarak atıyoruz. Ancak f eğer diyoruz arkadaşlar String'imiz, daha doğrusu string'in i'inci indeksinde bulunan değer kapama parantezi ve aynı zamanda da bizim listemiz boşsa arkadaşlar, o zaman da geliyoruz, bu kapama parantezini listemizin içerisine atıyoruz. Böyle de yazabiliriz burayı. String'in i'inci indekste diyebiliriz. Son olarak da arkadaşlar, yani nedir bu son olarak dediğim olay şu. Ee, listemizin içi dolu ve listemizdeki değer kapama şeklindeyse o zaman da else diyoruz. Listenin son değerini siliyoruz arkadaşlar. Burada da return değerimizde list yapalım. Bir yerde bir hata yapmışız. Fazladan bir şey yazmışız. Else if yapacağız burayı. Kaydedelim. Evet. Bir yerden bir şey geliyor. Ha, pardon. İki tane parametre, iki tane farklı örnek için bunu yaptığımız için şimdi şurayı silelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fazla olan bir tane kapama parantezini bulduk. Yani bizim normalde bize verilen bu parametre için sorunun çözümü aslında şu anda tamamlandı. Ancak önemli olan bir nokta var. Dediğim gibi eğer kapama parantezleri de ön tarafta olursa o zaman arkadaşlar şu noktada sıkıntı yaşıyoruz. Neden sıkıntı yaşıyoruz? Şimdi bizim burada önemli olan listeyi vermemiz değil, listenin uzunluğunu vermemiz arkadaşlar. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi bir. Şu anda bir sıkıntı yok. Ancak diğer parametreyi bu işin içine soktuğumuz zaman, yani en başta üç tane kapama parantezi olan parametreyi kullandığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar değer dört olarak geri dönüyor. Oysa örneğimize bakalım. Örneğimizde arkadaşlar bakın. bir, iki, üç. En başta kapama parantezi var. Sonra üç tane açma parantezi var. Sonrasında da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir açma bir de kapatma parantezi var. Yani bizim bu string'in doğru olabilmesi için bu string'in şu hale dönmesi lazım. Bunun için de bir, iki, üç, dört, beş, altı tane değerin buradan silinmesi gerekiyor. Ama bizim yazdığımız fonksiyon şu anda en baştaki e, şeyleri sildiği için, daha doğrusu farklı algıladığı için, kapama parantezlerini farklı algıladığı için, şuradaki kurala göre algıladığı için şu anda bu hata veriyor ve bize sadece dört değerini geri dönüyor arkadaşlar. İsterseniz liste olarak da görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada silmemiz gereken bir, iki, üç, dört tane hane, dört tane parantez olduğunu gösteriyor ki bunun yanlış olduğunu biz arkadaşlar kendimiz kontrol ettiğimizde net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi peki bunun çözümünü nasıl gideceğiz arkadaşlar? Bunun çözümü için de aşağıda e, yeni bir fonksiyon tanımlayacağım ve bu fonksiyonda şöyle bir işlem yapacağım arkadaşlar. Bak diyeceğim ki şimdi listeye. Listeyi kontrol edeceğim, string'i kontrol edeceğim. String'i kontrol ettikten sonra en başta diyeceğim ki string'in ilk karakteri eğer kapama parantezi ise o zaman ben bu string'i götüreyim, dışarıda bir fonksiyona göndereyim. O fonksiyon bana bu string'in en başındaki kaç tane kapama ard arda olmak koşuluyla kaç tane kapama parantezi varsa bunları silsin veya bunun adedini bana bildirsin. Sonra ben en baştan bizim örneğimizdeki gibi olduğunu düşünürseniz ilk üç taneyi sileyim ve geri kalan parantezler üzerinden bu for döngümü oluşturayım diyorum arkadaşlar. Bunun için dışarıda hemen yeni bir fonksiyon kuracağız. Ama ondan öncesinde arkadaşlar biz dışarıya bir e, liste göndereceğiz, daha sayı göndereceğimiz için arkadaşlar içeride bir let count olarak bir e, sayı oluşturuyorum. Bir değişken oluşturuyorum arkadaşlar. Bunu oluşturmamın sebebi de şu. Biraz sonra yazacağım fonksiyon bana bu gönderdiğim parametrenin ilk kaç tane hanesinin e, ters parantez olduğunu söyleyecek ve ben bu ters parantezi alacağım. List nokta length artı count şeklinde yazacağım arkadaşlar. Şimdi diyorum ki let count eşittir sıfır. Tamam. Aşağıda bir kontrol yapıyorum arkadaşlar. Kontrolüm ne peki? Eğer diyorum string'in sıfırıncı hanesi kapama parantezi ise, sağ parantezse o zaman diyorum ki count'un değerini ben değiştireceğim. Count'un değerini aşağıdaki fonksiyondan almak istiyorum diyorum arkadaşlar. Aşağıda yazacağım fonksiyona da count closing olsun arkadaşlar. Bunun içine de string'imizi gönderelim. Hemen aşağıda fonksiyonu bir tanımlayayım. Const count closing string alıyoruz içeriye. Ve arkadaşlar burada da hemen ilk önce bir count diyorum. sıfır yine eşittir sıfır ve burada da yine bir liste oluşturuyorum arkadaşlar. Hatta burada liste şu aşamada oluşturmama gerek yok. Sadece sayı vereceğim için herhangi bir sıkıntı olmayacak. Sonra geliyorum arkadaşlar burada yine for diyelim. Bir döngü oluşturalım.
Let diyoruz. K diyelim buna da. K eşittir sıfırdır. K küçüktür bize verilen string'in uzunluğu ve K her döngüyle bir artsın. Sonra diyoruz ki arkadaşlar, eğer burada da bir koşul durumu oluşturmamız gerekiyor. Eğer diyoruz arkadaşlar, string'in K'ncı indeksinde bulunan değer kapama parantezi ise, ki biz bunun kapama parantezi olduğunu biliyoruz. Neden? Çünkü yukarıdan kapama parantezinin olduğunu bildiğimiz için gönderdik aşağı. Aksi halde zaten bizim count değerimiz burada sıfır olarak belirlenmişti. String arkadaşlar, eğer string'in K'ncı indeksi kapama parantezi ise diyoruz. O zaman count değerini bir arttırıyoruz arkadaşlar. Aksi durumda, peki aksi durum ne arkadaşlar? Açık bir şekilde yazayım. String'in K'ncı değeri açma parantezi ise o zaman arkadaşlar yapacağım tek şey şu. O zaman count değerini, yani buradaki for döngüsünü bitirebilmek için count değerini arkadaşlar direktman return ediyorum. Sorunun sonunda da, yani biz dediğim gibi en az bir tane burada, daha doğrusu string'in sıfırıncı hanesinin en azından e, ters parantez olduğunu bildiğimiz için arkadaşlar bu return count'un çalışacağını biliyoruz. Onun için ekstra for döngüsünden sonra buraya return count yazmaya çok da bir gerek yok. Yani burada biz eğer sıfırıncı indeks zaten eğer e, kapama parantezi olmasaydı biz aşağıda bu fonksiyonu burada çağırmayacaktık arkadaşlar. Onun için buraya bu count'u yazmaya gerek yok. Yani oraya yazmamamızın sebebi o. Şimdi arkadaşlar count geldi buraya. Şimdi bakın değerleri gördünüz, bir ve yedi. Şimdi şöyle bir durum var. Bir kısmında hala bir sıkıntı yok. Yani bizim birinci parametremizde evet bir tane sağ parantezi sildiğimiz zaman e, sorunun cevabına ulaşmış oluyorduk. Yani cevabımız birdi, yani silmemiz gereken parantez sayısı. Ancak ikinciye baktığımız zaman arkadaşlar hala yedi çıkıyor. Oysa biz neyi hesap etmiştik? altı tane parantezin silinmesini hesap etmiştik. Daha doğrusu gözümüzde gördüğümüz altıydı. Şimdi altıya ulaşırken neden yedi geldi arkadaşlar? yedi gelmesinin sebebi de şu. Biz gittik aşağıda önden kaç tane burada kapama parantezi olduğunu zaten hesap ettik. Ama döngüye soktuğumuz zaman, buradaki for döngüsüne soktuğumuz zaman arkadaşlar yine komplesini soktuk. Onun yerine bizim burada geriye kalan kısmı döngüye sokmamız gerekiyor ki net cevaba erişelim. Onun için de geliyoruz buradan aşağıdaki döngünün içerisine string yerine yeni değeri sokacağız. Yeni değerimiz ne olacak arkadaşlar? Net diyelim. New str, o da eşittir arkadaşlar. String'imizi slice ediyoruz.
Peki nereden slice ediyoruz arkadaşlar? En baştan üç tane bize şey geldi. Hatta onu görelim. Şurada log diyelim arkadaşlar. Count. Count'un durumunu görelim. Gördüğünüz gibi birincisini şöyle kapatalım bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim şu anda count değerimiz üç. Yani bu ne demek? İlk üç hane ters parantez demek arkadaşlar. Yani ilk üç haneden sonrasını aşağıdaki for döngüsüne sokmam gerekiyor demek. Geldim. Let new str slice diyorum. İlk üç hanesiydi arkadaşlar. Yani sıfır, bir, iki kalması için ne yapıyoruz? Bunu üçten slice ediyoruz. Yani count değerinden slice ediyoruz. Diğer değerimiz ne arkadaşlar? Sonuna kadar, yani str nokta length. Sonra geliyoruz arkadaşlar. New string'i string yerine yazıyoruz. Bunun için de string'i seçtikten sonra arkadaşlar Ctrl D'ye basarsanız seçtiğiniz string'den sonraki değerleri alacaktır. Bir daha basarsak yukarıya dönür. Onun için gerek yok. Buraya new str seçiyoruz. Seçtiğimiz bütün stringler değişti. Kaydediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doğru olan altı değerine şu anda ulaştık. Hatta ilk parametremize göre de çalıştıralım. İlk parametremizde sıkıntı yok. Oradan bir değerini aldık. Kendi yazdığımız şu parametreden de arkadaşlar altı değerine ulaştık. Yani şu aşamada normal parametre, normal parantezlerle e, önümüze gelebilecek bütün soruları çözmekte yazdığımız fonksiyon bize yardımcı olacaktır, yardımcı olacaktır arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi sorunun çözümünü bu arada tamamladık. Şunlar daha sonra çözeceğimiz parametreler. Orta zorlukta veya çok zorlukta çık- önümüze çıkacak parametreler arkadaşlar. Aynı soru kesinlikle çıkacak. Ama mantığını oturtturduysanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsanız. Şu benim yazdığım parametre. Şu kısımda arkadaşlar bize soru olarak verilen kısım. Soruyu gördünüz. Çözümümüz de bu. Yine farklı çözümler olabilir. Her zamanki gibi. Bakalım tek sayfaya sığdırabilecek miyiz? Aynen. Sorumuzun çözümü de bu şekilde arkadaşlar. Soruyla alakalı her zamanki gibi eğer aklınıza takılan bir şey olursa, sormak istediğiniz bir şey olursa, e, yani herhangi bir şeyle alakalı lütfen yorumlar kısmında e, not bırakmayı unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.